Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya çok değişik başladık. Evet. Ben şu anda bugün yanımda Emirhan da var. Yine sesi kısık sesi olduğu için de oğlum bir oyuna girdik arkadaşlar. Oyunu oynuyoruz, videosunu çekeceğiz de. Oyun çok karma karışık, bir sesini açacağım. Bakın şurada Emrah şu anda bunlarla kavga ediyor. Bu da bot kavga. Emrah bana dövdü, beni öldürdü. Ben de Emrah şimdi bir ceza vereceğim. Ben yaptım. Ben yaptım Emrah, ben yaptım. Ha, Mr. Beast beni Mr. Bot beni dövüyor. Mr. Bot öldüm. Mr. Bot beni öldürdü. Arkadaşlar ben oyunu oynayamıyorum. Video çekmek için geldik, ne oldu? Oğlum toplamıyor ki, beni uçuruyorlar Allah yoluna. Ben Mr. Bud'ı dövüyorum. Ben Mr. Bud'ı dövüyorum. Bırak lan onu. Ne oldu lan? Emirhan ne yapıyorsun? Tamam. Arkadaşlar bu alttaki ulti Emirhan bir şey yaptı yine. Evet arkadaşlar. Şimdi kim dövelim? Arkadaşlar bir de Emrah sesi biraz kısık gelebiliyor. Yani özür dileriz. Aa, biri bana ulti kullandı ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Bu seni dövüyor. Arkadaşlar oyun çok değişik bir şey. Valla. Görüyoruz Emrah havada uçuyor.
Arkadaşlar kaçmam gerekiyor. Arkadaşlar beni hep öldürüyor. Arkadaşlar sesim gelmiyor. Ya o kadar çok adamlar bana vuruyor ki sesim gelmiyor. Çok sesi düşüyor. Oyunun sesini kapatmayacağım. Yok ya da kapatayım mı sizde? Bir beni duyun. Ben de sizi bir duyayım. Ben sizi duyamıyorum ama. Beni Suriyeliler dövüyor. Ben şu anda şeyi dövüyorum. Koca adamı. Koca adam ne ya? Beni dövenler haddini bildirdim. Şimdi bir kalkan açayım. O adam bana ulti mega X açtı. Ben de ona mega X açtım ama o işe yaramadı. F koru koru. Arkadaşlar bir şey oluyor. Ben havaya uçtum. Ben dönüyorum havada. Emran bir şey yapıyor. Arkadaşlar Emran şurada bir şey yapıyor. Öldüm. Arkadaşlar çok sinirliyim şu anda, öldüm. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereyim. Şöyle ulti. Emrah ulti hangi tuşla kullanıyor? Birine ulti kullanacağım. G mi? Tamam, ultim doldu. Emrah beni öldürüyorsun. Ulti kullanacağım şurada. Bir ulti kullandırtmadın gari. Öldüm ben yine. Yine. Yine yine. Arkadaşlar bugün Arkadaşlar şimdi bakın birine ulti kullanacağız. Ve kimseye kullanamadım ultimi. Evet arkadaşlar, bye bye. Bunu da böyle bitirelim.